Anne e, önemli bir konsept, bir senaryo hazırlanmasına gerçekleşti.
Yani ince mürelemesi yapılacak. İçeri o açabileceği kısımlara kadar açsın.
Daha sonradan yapılmış. Burası çok karışık. Ee, siyah izi olan şey. O boyuta kadar geliyor.
Şimdi Savaş Müzemiz e, çok büyük ziyaretçi alıyor. Yılda yaklaşık üç yüz bin üzerinde ziyaretçisi var. Ve burası küçük geliyordu. Biz e, Savaş Müzemizin bitişindeki binayı da kamulaştırdık. Arkamızda görünen alanı ve burayı da e, aradaki duvarı kaldırarak Savaş Müzemizin alanını genişlettik. Şimdi oradaki e, odaları da restore ediyoruz. Ayrıca e, Turizm İl Müdürümüzle görüştük. Etnografya Müzesi'nde bulunan birçok e, tüfek ve savaş malzemesi, onları da buraya dahil edeceğiz. Böylelikle Savaş Müzemizi genişletmiş oluyoruz. Hem restore ediyoruz, yeniliyoruz, hem de e, içini malzeme olarak da zenginleştirmiş olacağız. Onun ötesinde Savaş Müzemizin altında bir mağaramız var. Mağaramızın altında bir kat daha mağara var. O şimdi o iki mağarayı birlikte tekrar açıyoruz. Ayrıca Savaş Müzemizin altından İhsan Bey Camii Kasteline giden bir livas var. Şimdi o livas üzerinde çalışma yapıyoruz. O doldurulmuş daha önce. Şimdi orayı da açarak bizim üstü kültür, altı kültür olan Gaziantep'in altındaki kültürün de ortaya çıkması adına şu an çalışmalarımızı sürdürüyoruz. Birkaç ay içerisinde inşallah hem Savaş Müzemizin restorasyonu ve yeni haliyle bitirmiş olacağız. Hem de yer altındaki mağara ve livasları açmak suretiyle gelen hem vatandaşlarımızı hem turistleri yer altındaki kültürümüzü de gösterme şansına sahip olmuş olacağız.